Bugün buraya sizlere bir müjde vermek için geldik. Bu yeni dönemde göreve geldiğimiz 2 yıllık süre boyunca Merkezefendi Belediyesi olarak bir tarımsal eylem planı gerçekleştirdik ve bu anlamda adım adım ilerliyoruz. 5 koyun, 1 koç desteğimiz olacak. Kiloları 50 kilonun altında olmayacak. Veterinerlik hizmetleri Merkezefendi Belediye'miz tarafından verilecek. Ama şu soru aklınızda biliyorum. Başkanım, küçükbaş hayvanları vereceksin ama yem ne olacak, arpa ne olacak, buğday ne olacak, maliyetler var diyorsunuz. Brandada da var. Bizler yem desteğinizi vereceğiz. Yem desteğini Merkezefendi Belediyesi olarak vereceğiz. Burada da sizleri yalnız bırakmayacağız. Bunu yaparken kadın üretici olması ön şartımız. Merkezefendi'mizde bu dönemde biraz daha kadınlarımızı hayatın içine, ekonominin içine çekmeye çalışıyoruz. Yaşadığınız sıkıntıları, zorlukları biliyoruz. Artan maliyetlerin farkındayız. Bu maliyetlerin altında kaldığınızı, ezildiğinizi biliyoruz. İşte yalnız kalmadığınızı hissettirmek için de böyle bir destekte bulunduk. Zaten tarımsal anlamda desteklerimiz 2 yılda devam ediyordu ama hayvancılık yapan mahallelerimizde de bu yıl küçükbaş hayvancılıkla başlayarak startı verdik. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Sağ olun.